Evet hocam. Yani, evet biliyorlar. Için geldim. Küçükler biraz.
Gel gel gel.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Bunu yaptığınız için. Biz çok memnunuz gerçekten.
Allah muhafaza.
Evet.
Bir de burası böyle keyif alıyorlar.
Zaten
Dua edin de böyle daha güzel şeyler. Selamünaleyküm.
Şimdi Bey Kapısı Osman Çiftbudak havuzundayız. Havuzda çocuklarımız neşe içinde. Yüzlerce çocuklarımız burada her gün serinlemektedirler. Arkadaşlarımız burada fedakarca çalışmakta. Herhangi bir çocuğumuzun kanalda gidip yüzmesinin önüne geçmek için burada gayretle 24 saat çalışmaktadırlar. Her bir çocuğumuz çok mutlu. Hatta bizlere şunu söylüyorlar. Başkanım işte başka seanslar gelecek ama yine de bizim seansımızı uzatır mısın diyorlar. Evet, bu havuzlarımız sayısını arttırıyoruz inşallah. Günlük 10 binin üzerinde çocuğumuz havuzlardan faydalanmaktadırlar. Bu hijyen koşullarına uyulmaktadır. Suyun temizlenmesine uyulmaktadır. Neredeyse bu günlerde bu ekiplerimiz 24 saat havuzlarımıza çocuklar gibi bakmaktadırlar. Evet, çocuklarımızın mutluluğu için tabii ki bu havuzlarımıza çocuklar gibi bakmaya devam edeceğiz. Her şey Urfa için.